Annesi bu mu? korku istedikleri. Bence ben iğrenç. Ay başa gitti de on Kapatacağım. On hadi kapat. Kapattım. Benim ee, Yok. Saat saç olmuş. Saat olmuş da. Saat kaç kaç on Saat on olmuş. Saat olmuş. Geç olmuş. Geç hadi ben gidelim. Ya, annem merak eder. Hadi görüşürüz. Evet, evet. evet. Gel Alo? Yeti gün. Alo? Yeti gün. Kimsiniz? Yeti ah. gün. Kapak, kapak. Onu da saldı bana! Ağır! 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 Ağır!